Ne? Köpek mi? Bizim mi? Merhaba. Köpek aldınız bana. Ya. Ya. Ne zaman? Gerçekten şu anda köpeğimiz mi var?
Evet.
Yavru. İsmi ne?
Sen koyacaksın.
Kız erkek.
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 Molly.
Molly mi?
Yok artık. Artık köpeğim var. Merhaba. İnanamıyorum ya.
Leya sen köpeklerden korkmuyor muydun?
Açtım korkumu. Ve böyle bir şey hiç beklemiyordum. İsmini düşünmem gerekiyor. Ya artık köpeğimiz var.
Hadi kuralım çitini. O evin şeyini kaldıralım.
Seni bekledik.
Aynen.
O yüzden erken çağırdınız.
E gel artık yani.
Bilmiyordum bunu ya. Siz sevdiniz mi?
No, çoktan.
Ya!
Yavaş deli etme. Demin evi gezdirdim ama.
<laughs>
Her yeri.
Tasması var mı? Kokla beni, kokla, kokla.
Şey çıngırağı var.
Gözleri görünmüyor.
Çok güzel. Çok güzel bu.
Surata bak.
Gözleri.
Kim biliyor başka? Siz. Bugün oldu. Terledim ya. Sen çan.
Köpek yaşasın.
Başka şey var mıydı içeride?
Hadi kuralım yuvasını.
Kuralım.
Onu Leya önce o sarıyı al.
Ha, açılıyor.
Sarıyı al.
Çok güzel kutusu. Bu da çok güzel. Ya ya. Sevindin mi?
Sen sevindin mi?
Çok. Hiç beklemiyordum. Yok artık ya.
Sürpriz. Makas getireyim de.
Böyle mi kalıyor? Daha bilmiyordum. <laughs> Gerçekten çok büyük olursa eve sığmaz. O yüzden diyorum yani. Başka hiçbir sorun yok.
Bu böyle kalıyor 15 sene.
Değil mi?
Böyle.
Sakin ol, sakin ol. Çık oradan, çık oradan. Çık, çık, çık. Çık oradan, çık oradan. Hayır, hayır. Buraya.
Sen koy.
Üstünde kalacak hayvan ya. Altında pardon. Ama çen orayı yeme çen. Şöyle geç. Gel, gel, gel.
Adı da yok.
Gel, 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 gel. Kaldı orada. Gel bakalım, gel.
Çirkin. Gel buraya.
Gel. Çirkin deme anne.
E çirkin.
Gel. Acıktın mı Louis? Louis acıktın mı? Louis. Hop. Tamam mı? <laughs> Vereyim mi? Vereyim mi? Nasıl tırmanıyorsun Louis? Nasıl tırmanıyorsun Louis ama?
Biraz daha şeye koysana Leya.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun. Oraya koyayım.
Evet. Koy biraz daha öteye koy.
Tamam koyayım, bekle.
Tamam. Orada bırak.
Aferin oğlum, aferin, aferin. Aferin. Afiyet olsun oğlum, aferin. Aferin ye. Su da iç. Suyunu da vereyim. Sen yemeğini ye Louis. Suyunu da al bakalım. Ah.
Louis. Yerim seni.
Evet, Instagram hesabımdan ismi ne diye sormuşlar ve ismi de Louis. Ablamla beraber koyduk. Evimizin yeni üyesi. Ve ben 3. gün olmasına rağmen kaynaştığımızı düşünüyorum. Yani artık her şeyi yapabiliyorum. Biliyorsunuz ki korkum vardı ama <laughs> artık korkumu yendim. Ve yani beraber de çok kaynaştık. Zaten köpek de istiyordum. Yağızların videosunda da söylemiştim zaten. Yağız'la bir video çekmiştim. Ona gitmiştim. Orada da söylemiştim zaten bir köpek ısırıyor. <laughs> Bir köpek istiyorum falan diye. Ya, orada da zaten söylemiştim. Ve oldu, babam bana çok tatlı bir hediye verdi. Yılbaşı hediyesi. 2020'yi güzel bitirdik. Bu yüzden çok şanslıyım. Louis'i çok seviyorum. Çok tatlı bir köpek. Evimizin yeni üyesi. Tam 3 gün oldu. O daha bebek 2 aylık olduğu için onu daha dışarı çıkartamıyoruz. Zaten çıkaramayız da. Yani galiba 4 aylıktı ya da 6 aylıktı. 6 aylık olunca ancak çıkarabiliriz. Şu anda bebek olduğu için onun böyle bir kafes gibi bir yeri var. Büyük, kendine özel odası var. Orada oturuyor, içiyor, yemeğini yiyor orada. Orada yatıyor. Ama tabii ki de evin içine de bırakıyoruz, yani salıyoruz. Louis, o zaman oyun oynayalım. Gel oğlum, gel. <laughs> Ben çok şanslı hissediyorum. Yani Louis gerçekten o kadar tatlı ki, yani çok eğleniyorum onunla oynarken ve şu anda çok alıştım. Çok da seviyorum onu.
Evet, sen daha önce hiç köpeklere yaklaşamıyordun. Böyle bir korkun vardı.
Evet, önceden korkum vardı. Köpek korkum vardı. Ablamı yani bir köpek ısırmıştı. Talihsiz bir olaydı. Ben de ondan etkilenip köpek korkum başlamıştı. Yani ama yavaş yavaş toz koparma setinde aştım köpek korkumu. Tabii herkes yardım etti. Oyuncu koçlarım yardım etti. Oyuncu arkadaşlarım yardım etti. Annem, babam yardım etti. Ablam yardım etti. Yani çok güzeldi. Ben köpek korkumu yendim. Yani köpekleri elleyemiyordum, dokunamıyordum. Ya ama Louis korkumu aşmamı da sağladı. Artık taşıyabiliyorum, dokunabiliyorum. Çok güzel bir bağ kurduk. Arkadaşlığımız çok güzel oldu. Ben Louis'i çok seviyorum. Louis, Louis, Louis. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum.
Çok yaşa. <laughs> Dön bakalım, dön, dön. Louis'i yıkadık. Yani ilk geldiği günde, durun en baştan anlatayım. Çok heyecanlandım şu anda. Ben arkadaşlarımla dışarıdaydım. Dışarı çıkmıştım. Ve babam sürpriz bir şekilde eve Louis'i getirmiş. Louis'i getirdiği için de annemden izin almış getirmek için. Tabii annem de izin vermiş. Getirmiş Louis'i, ablam görmüş, çok sevinmiş falan. Çok duygulanmış. Duygusallaşmış. Sonra ben de geldim dışarıdan, bir gördüm. Köpek var evimizde. Bizim köpeğimiz falan diye şaşırdım. Zaten size de bunu söyleyeceğim. Yani videoyu koyacağım YouTube'a. Sonra bir gün geçirdik falan. Tabii zorlandık önceden. O bize alışamadı, biz ona alışamadık. Yani zorluklar oldu. Hala da zorluk çekiyoruz zaten bazı konularda. Tuvaletini yapmayı öğrendi. Düzgün yere yapıyor artık. Kendi yerine yapıyor yani. Evde evi tanıdı, bizi tanıdı, bize alıştı. Biz de ona alıştık tabii ki de. Böyle çok güzel bir yaşam süreci oldu. Geldiği gün yılbaşıydı, o yüzden veterinere götüremedik. Ama öbür gün, yani bizimle olan birinci günü veterinere götürdük onu. Ablamla babam götürdü yani. Sonra bir aşısını oldu. Sonra eve geri geldi. Dokunmamamız gerekiyordu ona. Biz de dokunmadık tabii. Biraz zor bir süreçti. <laughs> Dokunmamak zordu tabii. Sonra yemeğini yedik, yemeğini yedik, suyunu içti. Sonra uyudu. Sonra akşam kalktı. Akşam saat 5 gibi miydi? Çok erken bir saatte kalktı. Sonra bizi uyandırdı. Uyku düzeni yani tam olarak oturmadı şu anda. Tam olarak uyku düzeni yok. O yüzden bizi kaldırıyor bazen.
Bugün ne yaptık?
<laughs> Bugün yıkadık Louis'i. Çok tatlıydı ama çok üşüdü. Yıkayınca böyle tüyleri içine girdi. Böyle çok sıska bir şey oldu. Böyle beklemiyordum hiç.
Bence fareye benzedi.
<laughs> Olabilir. Louis'i yıkadıktan sonra kuruttuk. Kuruttuk. Sonra tüy spreyi gibi bir şey vardı. Onu sıktık. Tüyleri çok karışmıştı. O yüzden güzelce taradık. Tabii biraz acı çekti ama güzel sonuçlandı. Sonra beraber oyun oynadık. Sonra yattı, uyudu. Şimdi de onu seviyorum. Beraber yine oyun oynuyoruz. Oğlum. Aferin, aferin.
<laughs> Çok tatlı bir kemik oyuncağı var. Sonra yine tatlı bir kemik Allah. Bu kemik mi? Böyle bir plastik bir şey var. Onunla da oynamayı çok seviyor.
Dişlerini kaşısın diye.
Ha, dişlerini kaşısın diyeymiş. Dişleri çok kaşınıyor çünkü daha bebek. Yeni çıkıyor dişleri. Tuvalet düzeni oturdu. Çok uygun bir yere yapıyor tuvaletini. Kendi pedine yapıyor. Bak bak nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Tabii yıkadıktan sonra taradık da bir de. Taradıktan sonra da ödül mamasını verdik. Ödül mamasını verdik. Ödül mamasını yedi. Çok tatlıydı. Her zaman gibi. Şu anda mis gibi kokuyor. Çünkü yıkandı ve o tüy spreyi vardı ya, o da çok güzel kokuyor. Vanilya kokuyor şu anda. Louis, buyurun. Daha 2 aylık bebek. 4 ay geçsin hızlıca onu dışarı çıkartacağım ve dışarı çıkarttığımda da size yeni video göndereceğim o zaman. Tamam? Evet, bu videonun da sonuna geldik. Sizleri Louis ile tanıştırdım. Bence çok eğlendik. Bu videoyu izlemeyi, beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bildirim çanını açabilirsiniz. Videolarımın ne zaman geldiğinde görürsünüz. Size bildirimler gider. Louis, Louis görüşürüz de. Görüşürüz. Kemiği mi düştü? <laughs>